Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte İspanyolcadaki ser ve estar fiillerini öğreneceğiz. Bu fiiller Türkçe'de olmak anlamına gelir. Bu, peki bu fiilleri e, hangi durumlarda kullanırız? Şimdi bunları görelim. İspanyol dilinde mesleğimizi, ırkımızı, cinsiyetimizi e, vesaire belirtirken olmak fiilini kullanırız. Olmak fiili e, yani ser fiilinin şahıslara göre çekimi ise bu şekildedir. Yo soy, tú eres, él, ella, usted es, nosotros, nosotras somos, vosotros, vosotras sois, ellos, ellas, ustedes son. Tekrar edelim bir kere. Yo soy, tú eres, él, ella, usted es, nosotros, nosotras somos, vosotros, vosotras sois, eh, ellos, ellas, ustedes son. Estar fiilinin çekimine bakalım şimdi. Yo estoy, tú estás, él, ella, usted está, nosotros, nosotras estamos, vosotros, vosotras estáis, ellos, ellas, ustedes están. Şimdi e, fiillerin farklarına bakalım. Ser fiilini dini inançlarımız, uyruğumuz, aile bağlarımız, cinsiyetimiz, karakteristik özelliklerimiz hakkında konuşurken kullanırız. Estar fiilini ise duygularımızı ve bulunduğumuz yeri söylerken kullanırız. Yani ser fiili, genelleme yapmak gerekirse ser fiilini özel, değişmeyen özelliklerimiz hakkında konuşurken, estar fiilini ise değişebilecek özelliklerimiz e, hakkında konuşurken kullanırız. Mesela konumumuz değişebilir. Bugün evdeyimdir, yarın okuldayımdır. Bu değişen bir şey ama e, bugün Türksem yarın İspanyol olduğum, ya bu değişen bir şey değil. Böyle bir genelleme yapabiliriz. Evet. Şimdi sizlere birkaç e, iki cümle yazdım. E, bunları okuyalım önce. Soy turco, soy turca. Türk'üm. Turco erkekler için, Turca e, kadın, kadınlar için. Estoy en mi casa. Evimdeyim. Estoy en mi casa. Evimdeyim. Ee, arkadaşlar video bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, size faydası olmuştur umarım. Ee, eğer bu tarz çalışmalarımı destekliyorsanız abone olabilirsiniz. Ayrıca e, isterseniz siz de kendi cümlelerinizi kurup bizimle yorumlarda paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.